Alimin biri kitap telifiyle uğraşıyor. Allah Teala çokça eserler bırakmak cümlemize nasibi müyesser eylesin. O sırada tabi uyuya kalıyor. Gözlerini açıyor ki kendinden geçmiş. Tabi mürekkebini bir sinek yalamakta. Susamış garip. Oradan istifade ediyor. Tabi o sırada elini uzatıyor ama sonra şöyle bir geri çekiliyor. Bırakayım da hayvancağız efendim oradan e, susuzluğunu gidersin, mürekkepten içsin diye dokunmuyor. Ve bu alim kimse vefatından sonra şöyle bir talebesi görüyor onu. Diyor ki hocam durumunuz nedir? Evladım diyor o kadar kitaplar telif ettim, ilimler yaydım anlattım fakat hiçbirisi bana diyor ameli yönden fayda vermedi. Lakin bir gece yarısı kendisine merhamet gösterdiğim bir sinek sebebiyle Allahü Teala bana merhamet etti, beni affetti buyuruyor. Kardeşlerim, men la yerham la yurham. Merhamet etmeyen merhamet olunmaz. Acıyalım kardeşlerim. İnsana da acıyalım, hayvana da acıyalım, en küçükten en büyüğe fark etmeksizin. İrhamu men fil ardı yerhamukum men fis sema. Siz yerdekilere efendim merhamet edin, acıyın, göktekinler de size merhamet etsin.